Oflu Hoca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kelamla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle şöyle bir uzaklaştıralım. Öncelikle kelam, kelamın gayesi nedir? Kelam, ana konular ve yardımcı konular, bir de makasıt diye üç tane başlık altında inceleyebiliriz. Mesai dediğimiz ana konular ilahiyat, nübüvvet ve ahiret başlıkları altındadır. İlahiyat içerisinde sıfatlar, Allah'ın sıfatları, zatları ve fiilleri mevcuttur. Nübüvvet kısmında ise Nebi, vahiy, vahiy meleklerinden bahsedilir. Ahiret kısmı melek, cin, şeytan gibi kavramlar vardır. Vesail konuları yani yardımcı konularda ise Allah'ın zatı, sıfatları, kitapları bu mütekaddimun dönemi içerisine girer. Bir diğeri müteahhirun dönemi. Burada da felsefe, mevcudat, varlık, ahiret vardır ve e, bu kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Burada da mantık ve malul'u görmekteyiz. Makasıtta ise amaç demektir. Yani e, kelamın amacı nedir tarzındaki bir sorumuzdur. Kelam için kullanılan bazı e, kavramlar var. Onlar şu şekilde. Mesela El-Fıkhul Ekber, akaid, tevhid ve sıfat ilmi, usulül e, din, kelam, nazar ve istidlal ve kendi ismiyle de zaten kelamdır. Biraz şöyle yakınlaştırayım. Evet. Burada felsefi alanda ilk tercüme Halife Mansur döneminde yapılmıştır. Mantığı Arapçaya çeviren ilk kişi ise İbni Muvakka'dır. Felsefenin sistemli tercüme edilmesi ise Memun zamanındadır. Bilgilerimizi buraya serpiştirmişim. Evet. Kelamın başlıca inanç grupları ve geçirdiği evreler nasıl? Şimdi bunlara bakıyoruz. Havariçler, Şia, Mürciye, Cebriye, Kaderiye, Sıfatiye ve Mutezile gibi mezheplerimiz var. Kelamdaki görüşleri vardır. Bu görüşlerine değineceğiz. Geçirdiği evreler ise beş tane başlık içerisinde alıyoruz bu evreleri. Hazreti Peygamber dönemi, Selef dönemi, Mütekaddimun dönemi, Müteahhirun dönemi ve Yeni Kelam dönemi şeklindedir. Selef dönemi temsilcilerimiz, hemen şöyle birazcık daha kaydırırsam, evet. Selef dönemi temsilcilerimizde Hasan el-Basri, Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, Ahmet bin Hanbel'i görmekteyiz. Mütekaddimun dönemi Hicri üç ve dördüncü yılı kapsar. Bunlar ise Ehli Sünnet, Eş'ari ve Maturidi burada yer almaktadır. Yani Mütekaddimun dönemi dediği zaman sen e, ehli sünneti Eş'ari ve Maturidi'yi anlayacaksın. Müteahhirun dönemi dediği zaman ise Hicri beşinci asırdan sonrasına bakmak gerekir. Gazali dönemi, Gazali sonrası dönem ve Teftezani şeklinde. Yeni kelam dönemi dediğimiz dönem ise Hicri on dokuzda başlamakla birlikte günümüze kadar devam eden süreci kapsıyor. Burada Muhammed Abduh, Celaleddin Afgani, Seyit Ahmet Han, Filipili Ahmet e, Himni, e, daha sonra Şibipli Numani, Emir Ali, İzmirli İsmail Hakkı ve Abdüllatif Harputi yer almaktadır. Mütekaddimun ve müteahhirun ayrımında ehli sünnet dedik. Bunların temsilcileri kimler? İbni Küllab, Kalani, Kalani ve Muhasibi adlı üç kişiyi ehli sünnet içerisine dahil ediyoruz. Eşari'nin başlıca temsilcileri var. Bunlar kimdir? Ebu, Bak- Ebu Bekir el-Bakillani, İbni Füreyk, Ebu İshak el-İsferani, Abdülkadir Bağdadi ve Cüveyni. Bakilli, Füreyk, İsfahani, Bağdadi ve Cüveyri Eş'ari temsilcilerin arasında yer, yer almaktadır. Maturidi'nin temsilcileri kimlerdir? Ee, Ebu Mu'in Nesefi, Ömer Nesefi, El-Sabuni, İbni Hümmam, Hızır Bey ve Kemalettin Beyzevi şeklindedir. Geldik mütekaddimun dedik, müteahhirun dönemine geçiyoruz. Müteahhirun de Gazali, Gazali sonrası ve Teftezani demiştik. Gazali zaten kendisi var burada. Haliyle onun görüşleri mantık inkısai edille diye görüşleri vardır. Gazali sonrası temsilcilerimiz kimlerdir? Şehristan vardır, Fahrettin Razi, Amidi Seyfettin, Kadı Beydevi, e, Adudi El-İci, Serif Şerif Cürcani, Seyit Şerif Cürcani ve Salütün Teftezani bulunmaktadır. Teftezani'den sonrası ve onun e, Teftezani dönemi temsilcileri Molla Fenari, Hocazade, Aliyül Kari, İsmail Gelenbevi, Mustafa İbni Kemal, Hayali Ahmet Efendi'yi görmekteyiz. Yani sorarsa da herhalde bunları soracak hali yok. Muhtemelen Eşari ve Maturidi'den gelir diye düşünüyorum. Şimdi burada bu isimlerden bahsetmişken bunların eserleri de sorulabilir. Gazali'nin eserleri El-İktisat İtikat, İlcamul Avam Ulul Kelam, Munkizu Minet Dalal, Tehafütül Felasife, El Mustafa, Feysalül Tefrika, Beynel İslam vel Zındıka adlı eserler Gazali'ye ait eserlerdir. Eş'ari'nin eserleri ise El-İbane, El-Luma, Et-Tebyin, Makalatul İslamiye, Risaletül İstihsanil ve diye devam eden uzun bir eseri var ama bu kadarı bilsek yeterli olacaktır.
Ve Maturidi, Maturidi için Kitabul Ved Alel Karamita, Beyanül Vehmil Mutezile, dikkat edin Mutezile, Reddi Usulü Hamse, Kitabul Makalat Fil Kelam, Şerhu Fıkhul Ekber, önemli bir kitap Maturidilere ait, Kitab-ı Tevhid, Kitabul İmanil Bedril Ravafız adında da bir eseri vardır. Şimdi selef e, metotlarına geçiyoruz. E, selef metodunun esasları, yedi esasları vardır. Bunlar çıkabilir. Bu yedi esaslar şu şekilde. E, tasdik, Allah'ın zati ve sıfatlarının olduğu gibi, olduğu gibi bunları kabul ediyorlar. Yani Allah'ın zati ve e, sıfatlarını, zatı ve sıfatlarını olduğu gibi anlayacağız. Yani bunları tevil etmeye, yorum etmeye gerek yok. Olduğu gibi kabul ederiz. Takdiste ise Allah'ın cismani olandan uzak tutmak, cisme, herhangi bir cisme benzetmeyeceksin. Ondan uzak duracaksın. İtirazı e, arz ise müteşabih kavramların bilinemeyeceğini itiraf etmek. Yani kendine diyorsun ki evet ben bunu bilemeyebilirim diyorsun. Bu şekilde bir itiraf. Sükût ise açık olmayan müteşabih konularda soru sormamak sükûttur. İmsak kapalı naslarla naslarda tevil ve tefsir yapmamak. Kapalı bir e, nas geldi sana, rivayet. Bunlarla ilgili herhangi bir tefsir veya tevil yapmayacaksın. Keyf ise keyf ya da keyf, kalbi müteşabih konularla meşgul etmemek, marifet ehline teslim olmak ise yani ben bilemeyebilirim evet ama bunları birilerinin bilebileceğini söylemektir. Bu çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi selef metodunun içerisinde yer almaz? E, tasdik, tak, takdis, itiraf-ı arz, sükût, imsak, keş, marifet ehline teslim olmak bunlar içerisindedir. Şimdi bilgi edinme yolları üçtür. Duyu organlarıyla bilgi edinebiliriz. Akılla bilgi edinebilir ve haber. Haberi biz mütevatir haber ya da Resulü haber şeklinde iki kısma ayırıyoruz. Akılla ilgili şunu söyleyebiliriz. Tadil dediğimiz tümden gelim yöntemiyle kullanabiliriz. Biz bilgiyi bu şekilde temsil ederiz. Ya da istikrar şeklinde olabilir. Yani tümevarım yöntemle. Geçiyor. Varlığın hükmü zorunlu, mümkün ya da muhal yani imkansız, bir diğer ismiyle mümteni olmasıdır. Bunlar varlığın hükümleri bu şekildedir. Yani zorunlu olması lazım, mümkün olması lazım ve e, muhal olmaması gerekiyor. İmkansız da olmaması gerekiyor. İmanın dereceleri, e, tahkiki iman ayrıntılı bir şekilde inceliyor ve bu şekilde iman ediyorsam buna tahkiki iman diyorum. Taklidi, ailemden nasıl gördüysem o şekilde iman ediyorsam buna da ne diyorum? Taklidi iman diyorum. Ve imanın hakikati var. Bunlar önemli. Şöyle alayım.
Bir kere şunu söylüyorlar, iman kalbin tasdikidir. Yani sadece kalbimle iman etsem bu yeterlidir diyenler kimler? Maturidi, Eş'ari, Cüveyni, Gazali, Ebul Mu'in, Nesefi. Sadece kalp bize yeter diyorlar. Bir diğeri sadece dil, bilmek yeter diyorlar. Yani daha doğrusu bilmekten ziyade sadece dille ikrar etmem yeterlidir. Kim burada var? Mürciye ve Keremiye, dille bilmek yeterlidir diyenler. Dille yani ifade etmenin yeterli olduğunu söyleyenler. Çünkü bilmek kavramı ayrı bir konu. Sadece bilmek yeter. Yani şudur imanın şartı, bunu bildim mi yeter. İman etmeme gerek yok ya da kalbimle onaylamama da gerek yok. Sadece bilmem için, bilmem benim için yeterli olacaktır imanımda. İman bilmektir diyenler Cehmiye. Ve geliyoruz üçünü bir arada alanlar. Hem tasdik, hem kalp, hem de dil, hem de bilmek olduğunu söyleyenler, yani tamamını söyleyenler, iman, tasdik, ikrar ve ameldir şeklinde ifade edenler Hariciye, Mürciye, Selef, Şia ve Zeydiye'dir. Bu şekilde e, söylerler ve bunlardan bir tanesi eksik olursa kişi ya kafirdir, haricilere göre kafirdir, Mutezilere göre ise fasıktır diye adlediyorlar. Evet. Tasdik ve ikrar bakımından insanları da beş sınıfa ayırabiliriz. Mümin dediğimiz kimseler Allah'a tam manasıyla teslim olan kişilerdir. Münafıklar ise dille inandığını söylüyorlar ancak uygulamada yok, kalpte bir şey yok. Bu münafık. Kafir dediğimiz kimseler kalp ve dil ile ikrar, inkar ediyorlar. Yani hem adam kalbiyle inkar ediyor hem de diliyle inkar ediyor. Biz buna kafir diyoruz. Müşrik ise Allah'a ortak koşan, Allah'a başka bir ilah da getiren, bu cahiliye dönemindeki müşrikler vardı ya, işte onlara o yüzden müşrik diyoruz, kafir demiyoruz. Müşriktir onlar. Çünkü Allah'a inanıyorlar ancak işte şu putta, Hubel'de bizi Allah'a yakınlaştırsın diye ne yapıyorlar? Dua ediyorlar. O yüzden müşrik kavramını ayırt etmek gerekiyor. Fasık dediğimiz e, kimseler ise Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan kimselere, günahkarlara da fasık diyoruz. Ve geçiyoruz. Şöyle tam alayım. Okey. Konuştuk. Bir kısımda gördük ama yine ufak ufak değinirsek. Hudüs ne demiştik? Hadis demiştik. Her şeyin sonradan yaratıldığını ve bu nedenle e, yaratılanların bir yaratıcısı olacağına dair ifademizi hudüs kavramıyla açıklıyorduk. İmkan delili zorunlu varlık demiştik. Bir şeyi var edenin yoktan e, var etmesi anlamında kullanıyorduk. Yoktan var olması mümkün olmak demekti. Zorunlu varlık, mümkün varlık, imkan delili diyoruz. Kelam ise insandaki sonsuzluk isteğidir. Buna kelam delili diyorum. Yani hiçbir varlık mükemmel değildir, kusursuz da değildir. O yüzden Allah dışındaki tüm varlıklarda bir noksanlık vardır şeklinde ifade ediyoruz.
Gaye ve nizam delili, dünyada bir düzen, bir ölçü vardır. Bunun diğer bir ismi teleolojik delil idi. Bu düzen, bu gaye tesadüfi olarak yaratılmamıştır. Fıtrat delilimiz ise e, bunda şunu söylemiştik. İnsanlarda bir inanma ihtiyacı vardır ve bu inanma ihtiyacından dolayı bu delilimiz fıtrat delili diyoruz. Kabul-i amme, insanlar ibadet, tapınak yapma ihtiyacı hissederler. Buna da kabulü amme diyoruz. İnayet delilimizde ise tüm evren insanın varlığına uygun olarak yaratılmıştır demiştik. Yani insana uygun olarak yaratılıyor. Bunu da en fazla İbni Rüşd kullanıyordu. Allah'ın birliğinin delilleri iki bin on sekizde tema, iki bin on yedide temannü gelmiş. Birliğine dair deliller. Temannü iki tanrının var olmaması üzerinedir. Bürhanı ise bu tevarüt, yani burhanı tevarüt ise iki tane olursa aralarında bir irade çatışması olur. İşte biz buna bürhanı tevarüt diyoruz. Allah'ın sıfatlarına geçiyoruz. Allah'ın sıfatları ne dedik? Selbi, zati ve tenzihi. Üçü de aynı ifade. Allah'ın selbi sıfatlarına vücut, var olması, kıdem, ezeli olması, beka, sonsuz olması, vahdaniyet, tek olması, muhalefetül lil havadis, benzersiz olması, kıyamı bir nefsi ise kimseye ihtiyaç duymaması demektir. Bunlar diğer varlıklarda olmayan e, şeklinde kodlayabiliriz. Bir diğer e, sıfatı Allah'ın sıfatları içerisinde haberi sıfatlarına, haberi sıfatları el, yüz ve istiva iki bin on dokuz buradan geldi sanırım. Yanlış da olabilir. Yani yakın bir tarihte geldi. Ve e, sıfatı meani dediğimiz sıfatları ise subuti sıfatlardır. Subuti sıfatlar hayat, diri olması, ilim bilmesi, irade dilemesi, kelam vahiy, sem işitmesi, basar görmesi, kudret güç e, ve tekvin sıfatı yoktan var etmesidir. Eşariler tekvin sıfatını kabul etmez. Bunu ilim ve kudret sıfatı bağlamı içerisinde kullandıkları için Eşariler bu sıfatı kabul etmiyor. Bunların komplesini kabul etmeyen Mutezilelerdir. Çünkü onları da zaten zati sıfatlar içerisinde gördükleri için subuti sıfatları kabul etmiyorlar. Bir diğer sıfatlarımız ise fiili sıfatlardır. E, tahlik yaratma, terkiz rızık verme, inşa bir araya getirmek, ibda benzersiz yaratmak, ihya diriltmek, imate ise öldürmek demek.